Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. 1896 yılında Adana Karşıyaka Devlet Hastanesi açıldı. 2013 yılında 130 yılını doldurduğu için yerine yenisi yapılacak diye yıkıldı. Üzerinden 9 yıl geçmiş olmasına rağmen maalesef hala buraya çivi dahi çakılmadı. Karataş Yüreğir Ovası'nda 500 bin insana hizmet eden Yüreğir Karşıyaka Devlet Hastanesi'nin yerine neden yenisi yapılmıyor? Gelmiş geçmiş bütün bakanlar seçim dönemlerinde buraya hastane yapılacağına söz verdiler. Kasım ayında ihaleye çıktığı ifade edildi ama aylar geçmesine rağmen hala bir çivi dahi çakılmadı. Karataş yolu tamamlanamamış bir yoldur ve burası maalesef ölüm yolu olarak bilinmektedir. Buradaki vatandaşlar kazalarda hayatını kaybediyorlar. Eğer ölmez de şehir hastanesine ulaşırlarsa yaşamlarını idame ettirebiliyorlar. Vatandaş